Bursa'da merkez üssü Gemlik Körfezi olan beş nokta bir ve dört nokta beş büyüklüğünde iki deprem meydana geldi. Sarsıntılar İstanbul'da da hissedildi.
Marmara'da deprem paniği yaşandı.
Meraklı insanlar var ya.
İşte bunlar araba tamircisi abi. Bunlar yapmaya çalışırlar.
Oha, oha deprem.
Evet, deprem oluyor. Korkma lan, korkma korkma gel.
Gel lan gel.
Bak.
Gemlik Körfezi'nde beş virgül bir ve dört virgül bir büyüklüğünde iki ayrı deprem meydana geldi. AFAD depremlerin yerin sekiz virgül doksan sekiz ve yedi kilometre derinliğinde olduğunu açıkladı. üç dakika arayla meydana gelen depremler paniğe neden olurken İstanbul ve çevre illerden de hissedildi. Özellikle yüksek katlı binalarda yaşayan veya çalışan vatandaşlar sokaklara çıktı.
Büyüklüğü beş nokta bir olarak açıklandı. Orta şiddette bir deprem. Derinlik e, yaklaşık dokuz kilometreye ulaşıyordu.
Sosyal medya hesabından canlı yayın yapan bir uzman mali müşavir ise depreme bu sırada yakalandı. Kısa süreli paniğin yaşandığı anlar saniye saniye kaydedildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya depreme ilişkin sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Gelişmeleri yakından takip ettiklerini söyleyen Yerlikaya, başta AFAD olmak üzere ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri saha tarama çalışmaları için bölgeye sevk edilmiştir, dedi.